Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen ansızın gelip bizi öyle bir yakalayan, ne yapsak da geçmeyen, bazen de öyle uzun süren bir durumu konuşacağız. Hıçkırık. Sanki içimizde bir şey sıkışıp kalmış gibi, değil mi? Hıçkırık, aslında göğüs boşluğumuzla karın boşluğumuzun arasındaki o meşhur diyafram kasının ani ve istem dışı kasılmasıdır. Bu kasılma sırasında gırtlak boşluğumuz aniden kapanır ve o meşhur hık sesi çıkar. Her yaştan insanda görülür, çoğunlukla kısa sürede kendiliğinden geçer. Ama bakın bakalım, meğer hıçkırık bazen öyle sinsi hastalıkların habercisi olabiliyormuş ki, biliyor musunuz? Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Hıçkırık krizlerine nasıl son vereceğimizi, neden ortaya çıktığını, ne zaman doktora gitmemiz gerektiğini ve en önemlisi, evde uygulayabileceğimiz şifalı, pratik yöntemleri hem uzman doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Peki, hıçkırık neden tutar canım yavrularım? Çoğunlukla yemek yerken farkında olmadan yutulan hava neden olur. Hani aceleyle yediğimizde, gazlı içecek içtiğimizde, aşırı alkol tükettiğimizde. Ama bazen öyle başka nedenleri olabilir ki dikkat etmek lazım. Psikolojik nedenler, ani duygu değişimleri, heyecan, korku, stres hıçkırığı tetikleyebilir. Hani panik oldum, hıçkırık tuttu deriz ya. Mide ve sindirim sistemi rahatsızlıkları, mide gazı, sıcak yiyecek ve içecekler, baharatlı besinler, reflü, gastrit, ülser, pankreatit, safra kesesi hastalıkları. Bunlar da hıçkırığa neden olabilir. Bir de hızlı yemek yeme, içme ve kaygıya bağlı olarak istemsiz ve aşırı derecede hava yutulması da etkilidir. Sinir sistemi rahatsızlıkları, inme, beyin iltihabı, ensefalit, menenjit, kafa travmaları, tümör varlığı gibi merkezi sinir sistemi hastalıkları hıçkırık belirtisi olarak görülebilir. Kalp ve akciğer hastalıkları, kalp büyümesi, kalp krizi, kalp iltihabı, zatürre, bronşit, astım gibi rahatsızlıklar da hıçkırığa yol açabilir. Bazen tek başına hıçkırık, kalp krizinin bile tek bir belirtisi olarak ortaya çıkabilirmiş, aman dikkat. Diğer nedenler, yemek borusu tıkanıklığı, kulakta yabancı cisim varlığı, kullanılan bazı ilaçlar, steroidler, antidepresanlar, antibiyotikler gibi, göz tansiyonu, guatr gibi rahatsızlıklar da hıçkırık oluşumunu tetikleyebilir. Peki, hıçkırık nasıl geçer? Ani bir hıçkırık krizi geldiğinde ne yapacağız? Saniye annenizden size altın öğütler, tıpkı evde hazırladığımız şifalı macunlar gibi. Nefes manevraları.
Valsalva manevrası. Ağız yoluyla derin bir nefes alın, sonra burnunuzu kapatarak havayı burundan dışarı vermeye çalışın, böylece kulak zarınız dışa doğru hareket etsin. Bu iç basıncı artırarak diyaframı uyarır. Nefes tutmak. Derin bir nefes alıp, olabildiğince uzun süre nefesinizi tutun, sonra yavaşça verin. Aksırmak. Aksırmaya çalışmak da hıçkırığın geçmesine yardımcı olabilir. Sert bir şey yutmak. Toz şeker veya sert bir ekmek parçasını yutmak da hıçkırığı kesebilir. Dilinizi dışarı çekin. Dilinizi dışarı doğru çekmek de etkili bir yöntemdir. Limon ısırmak. Bir dilim limonu ısırmak da hıçkırığı geçirebilir. Karbondioksit miktarını artırmak. Kısa aralıklarla bir kese kağıdı veya benzeri bir nesnenin içine soluyarak havadaki karbondioksit miktarını artırmak da hıçkırığı ortadan kaldırabilir. Ilık suyla gargara. Buzlu suyla gargara yapmak da hıçkırığı gidermeye yardımcı olur. Hıçkırık çoğunlukla birkaç dakika içinde kendiliğinden geçse de bazı durumlarda öyle inatçı olur ki bir aydan uzun sürebilir. Buna inatçı hıçkırık derlermiş. Eğer hıçkırığınız 2 saatten uzun sürüyorsa veya çok sık tekrarlıyorsa mutlaka uzman bir hekime başvurmanız gerekir. Hani doktor bilir işini derler ya, çünkü uzun süreli hıçkırık, kişinin yeme, içme, konuşma ve uyuma gibi günlük aktivitelerini yapmasını zorlaştırır. Bitkinlik, yorgunluk, susuzluk ve kilo kaybı gibi problemlere yol açabilir. Hatta 48 saatten uzun süren hıçkırık, patolojik bir durum olarak kabul edilir ve altta yatan sebepler araştırılmalıdır. Hıçkırık şikayet süresine göre 3 gruba ayrılır. 48 saat süreyle geçmeyen hıçkırık. 48 saat ile 1 ay arasında süren persistan hıçkırık. 1 ay ile daha uzun süre var olan inatçı hıçkırık. Canım yavrularım, hıçkırık çoğunlukla basit bir rahatsızlık gibi görünse de bazen vücudumuzun bize verdiği önemli bir sinyaldir. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında hıçkırığımıza ve genel sağlığımıza karşı daha özenli olalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.